İnsan umut ettiği sürece yaşar diye çok klasik bir söz vardır. Yaşamak için umut etmek zorundayız. Buna mecburuz. Hayata küsemeyiz. Kırılabiliriz, üzülebiliriz, bazen isyan bile edebiliriz. Ama bunu çok uzatmaya ve küsmeye hakkımız yok. Her seferinde toparlanıp yola devam etmeliyiz. Nasılsın bu hafta?
Hocam nasılım ben, nasıl diyeyim? Aslında iyiyim hocam, iyiyim ama bir yandan da kötüyüm. Böyle geçmişi hatırladıkça içim kararıyor hocam. Bir daralıyorum böyle. Burada geçirdiğim ameliyatlar hem bana çok iyi geliyor hocam. Cerahatim hakkı gidi ama bir yandan da bana çok acı veriyor. Ya hocam soruyorum sana. Bu kızın ne günahı vardı ya? Bu kime ne etmişti ya? Kime? Onun ne suçu vardı böyle bir şeyi hak etti ya? Ya dünyanın her tarafı zalim insanlarla dolu ya. Onlar yaşıyor. Cemile niye öldü hocam? Ben bunu anlayamıyorum. Daha görecek çok günü vardı.
O mu yolladı seni? Para mı istiyor? Ne oldu?
Ne parası be? Sen nasıl bir anasın? Mehmet çok hasta. Ateşler içinde. Belki de ölecek.
Ne?
Ya o da ölürse? Ya o da zatürreyse? Sen niye bıraktın ki çocuğunu? Günah değil mi ona?
Elim elim kan içinde, yanıma gel yanıma anne.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy.